Sevgili dostlarım, bakın bu kim? İşte bu cennet. Sizlere hep anlattığım cennetim geldi.
Merhabalar. Canım benim.
Hatta bu arsayı bulan arkadaşım ilk defa geldi. Millet diyor ki niye 3 senedir görüşmüyor? Ha, evlendi gitti uzaklara. <laughs>
Evet. Bayağı bir yoğunuz.
Evet, evet.
Uzağa gidiyoruz bazen.
Ya
Burada
çok güzel değil mi?
çok güzel Isparta gülleriyle. Sen güllerin içinde cennetin içine gireceksin yavrum. Çok güzel.
İnşallah. Mezarlığım karşıda aşkım bak.
Ha, gördüm.
Orada yatacağım, gelirsin.
Oraya mı <laughs> geleceksin?
<laughs> Oraya geleceğim. Nereye gideyim ya?
Oraya mı istiyorsun?
Ha, İstanbul'a mı gideyim orayı?
Hayır, hayır. İstanbul'u istemem.
<laughs>
Ben de her gün neredeyse gelirim artık fırsat buldukça seni ziyarete.
Oraya mı?
Ha. <laughs> Hangimiz ölecek? <laughs> Önde hangimiz ölecek bilmiyoruz da.
<laughs>
Allah bilir onu.
Aynen. Evet, cennetim bu. Daha çok videolar çekeceğiz kendisiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Şimdilik kısacık böyle tadı damağında kalsın sohbetimizin. <laughs> Kuzularımı eve aldım. Bugün hava soğuk. Ben de kendimi çok yalnız hissettim. Kuzularımı aldım evin içine. Soba da yaktım zaten. Gerçi bana soğuk hava, yani normalde soğuk değil aslında. Birazdan yağmur gelecek. Öyle gözüküyor. Bayağı bir kapalı hava. Bıdık. Bıdık. Bıdığın umrunda değil. Zuzu gözlerini zaten benden hiç ayırmaz. Hiç. <laughs> Yani üstüme hırka giydim. Gene de üşüyorum dostlarım. Anlamadım niye. Bir ateşimi ölçeyim bakayım. Ateşim mi var acaba? Ama yoktur sanmıyorum. Ellerim falan buz gibi çünkü. Ne kadar mutlular biliyor musunuz? Hiç ses çıkarmıyorlar. Kıpırdamıyorlar. Hani kızarım da dışarıya atarım, bahçeye atarım diye. Hiçbir şekilde kıpırdamıyorlar yerlerinden. Çok mutlular evin içinde. Şaşırdılar zaten. <laughs> Ben alınca böyle bir baktılar bana.
Sevgili dostlarım, hayvancıklarımı doyurayım. Çekin. Gel. Takıldı mı? Hayır. Pist. Sen yedin. Sen yedin. Gel Zuzu. Hayır bu da. Hayır. Gel Zuzu gel. Tamam. Şimdi bu daha koyalım. Gel Bıdık. Gel. Bir daha azıcık sana veriyorum.
Dostlarım çok pahalı olmuş. Yem 150 liraya aldığım yem olmuş 450 TL. Ne kadar büyük bir zam gelmiş ya. Ana kırmızı güllerim de açıyor. Ne oldu? Motor mu? 3 tane çocuk genç sevgili dostlar. 13-14 yaşlarda küçücük bir motor, üçü de binmiş gidiyor. Allah göstermesin. Bir şey olsa Allah korusun ya. Küçücük motora 3 kişi binmiş. Geri diyor. Birini indirmiş. Ne yapıyor bunlar? İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nerede oturuyorsunuz?
Şurada tepede oturuyoruz.
Ha, düşersiniz üç kişi. Düşersiniz ha.
Efendim?
Düşersiniz.
Anlamıyorum şu an köpek.
Düşersiniz, düşersiniz.
Aha, yok yok, dikkatli sürüyoruz abla.
Hadi iyi bayramlar. Görüş. Allah tatlı çocuklar, Allah korusun onları ya. <laughs> Gerçekten çocuk olmak, genç olmak vardı. Gençler burada beni izleyen gençler varsa, beni izleyen çocuklar varsa <laughs> gerçekten değerini bilin. Gençliğinizin, çocukluğunuzun değerini bilin. Benim yaşlara geldiğiniz zaman çok arıyorsunuz. Gençliğinizi arıyorsunuz. Çocukluk günlerinizi arıyorsunuz. Sevgili dostlarım, sesim çok az çıkıyor gene, ben bilmiyorum niye geçmiyor. Niye böyle oluyor ben bir türlü anlamıyorum. Geçmiyor, kaldı artık herhalde böyle. Ne yaparsam yapayım geçmiyor. İlaç da verdi doktor. Bana mısın demedi, bir faydası yok. Bu arada yalnızım. 4 gün falan oldu herhalde biliyorsunuz. Hava gitti. Marmaris'te iş buldu kendine. Gidip gelmek çok zor geliyor diye aldı bavulunu gitti. Çünkü yorucu yapacağı iş. Bir temizlik şirketinde çalışıyor orada. Evlere, <clears throat> şirket hani evlere, otellere temizliğe gönderiyor ya. Her gün de yoğunmuş, iş varmış. Sabahtan akşama kadar çalışıyor.
Güzel para alıyor. O yüzden ben bir ses çıkaramam tabii. Gitti. Ben de 4 gündür yalnızlığa alışıyorum sevgili dostlarım. Cennetim geldi ziyarete. Tutturdular, gel seni de götürelim, gel seni de götürelim. Burada yalnız kalma, gel bizimle kal. Köpeklerim var diyorum, köpekleri de al gel. Götürelim. Onlara da yerimiz var. Ya var ya, <laughs> ne kadar mutlu oldum biliyor musunuz? Ama ben evimi terk etmek istemiyorum. Ben burayı çok seviyorum. Burada kalmak istiyorum. Onlar şimdi şeye gittiler bir günlüğüne, Aydın'a. Aydın'da zeytinlikleri var. Orada arkadaşları falan toplanacaklar. Böyle 15-20 kişi, hadi gel seni oraya da götürelim dediler ama benim şimdi bu halsizlik, bu kan düşüklüğü falan, insanlara ayak bağı olmak istemem açıkçası. Gidecekleri yer buradan 2 saat uzaklıktaymış. 2 saat git, 2 saat gel. Kalabalık. Çok isterdim tabii, çok mutlu olurdum ama dediğim gibi ayak bağı olmak istemem. Yani şimdi orada bir şey olur çünkü kusuyorum. Sabahları kalktığım zaman kusuyorum sevgili dostlarım. Safra ve su çıkartıyorum her sabah. Çok midem bulanıyor. Pek keyfim yok açıkçası. Sürekli uyumak istiyorum ve evde sürekli uyuyorum. Uyuduğum için orada ne yapacağım şimdi, orada ortama da ayak uyduramam. O yüzden sevgili dostlarım gitmedim. Aslında gönlüm çok gitmek istedi ama gitmedim. Yani yapacak bir şey yok. Kaç gündür yağmur bekliyoruz. Hava kapandı, kapkara bulutlar indi ama bir damla yağmur benim buraya yağmadı. Muğla'ya falan yağmış. Çoğu yere yağmış ama benim buraya yağmadı. Ben de akşam olsun da şöyle bahçeyi bir sulayayım istiyorum. Ya da bugün de bekleyeyim. Yarın sulayayım çünkü çok da kuru değil bahçe. Öyle bayramımın bugün ikinci günü, bayramımızın ikinci günü benim için öyle geçiyor. Gideceğim tekrar vuracağım kafayı yatacağım. Az önce karnımı doyurdum. Ayıptır söylemesi bezelye yaptım. Bulgur pilavı yaptım. Yanında da yoğurtla bir lokma bir lokma yedim. Yemeye çalışıyorum. Yemezsen ölersin. <laughs> Yemek zorundayım. Yemeye çalışıyorum. Yaptım yedim, Allah'a şükürler olsun. Becerdim. Bayağıdır yemek yapmıyordum. Hep Havva yaptığı için o zaman. Şimdi iş başa düştü, yaptım. Güzel oldu. Esiyor işte. Böyle sevgili dostlarım, kendinize çok dikkat edin. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Sağlık çok önemli. Bayramınız mübarek olsun. Hoşça kalın.